YKS Tayfa Ne Der TV kanalına hoş geldin. Eminim ki hepinizin kafasında böyle bir soru işareti var. 5 ay kala acaba YKS Tayfa günde kaç saat ders çalışmalı? Bunu merak ediyorsunuz. İşte biz de bugün bu kritik soruya cevap vereceğiz arkadaşım. Öncelikle bu sorunun altında yatan diğer soruları da cevaplamamız lazım. Acaba her derse aynı sürede mi çalışmalıyız? Kaç dakikada bir mola vermeliyiz? Bir günde acaba kaç tane derse çalışmalıyız? Ya da bu süre zarfında 5 ay kala acaba hangi dersten kaç soru çözmeliyiz? Kaç tane soru bankası bitirmeliyiz? TYT'ye ya da AYT'ye ne kadar zaman ayırmalıyız? Her gün deneme mi çözmeliyiz? Yoksa birazcık daha sosyalleşip kendimize de mi zaman ayırmalıyız? Bunların işte cevabını sizinle bu videoda vereceğiz arkadaşım. Şimdi öncelikle günde kaç saat ders çalışmalıyım sorusuna cevap arıyorsanız şayet diyeceğiz ki size kendinizi tanıyın arkadaşım. Sizin bir konfor alanınız var eminim. Mesela günde 4 saat çalışan arkadaşlar varsa burada belki de sizin kapasiteniz 4 değil de 6 saattir arkadaşım. Bunu hiç denedin mi? Bunu muhakkak denemelisin. Kendi konfor alanından çıkıp hedefini koymalısın. Bugün kendime 7 saat çalışma süresi veriyorum demelisin. Yani kendini tanıyıp acaba ne kadar çalışabileceğini fark etmelisin. Unutma ki başkalarını yenen güçlüdür ama kendini yenen ise kahramandır. İşte bu Delphi Tapınağı'nın girişinde yazan öğüt size örnek olsun. Muhakkak kendinizi yenmeye çalışın ve konfor alanınızdan çıkmaya çalışın. Peki beraberinde acaba gelen diğer sorulara da cevap verebilmeli misin? Tabii ki verebilmelisin. Her derse aynı süreyi mi ayırmalısın? Mesela bir fiziğe, bir matematiğe aynı sürede mi çalışmalısın dersen tabii ki hayır arkadaşım. Her derse farklı zaman ayırmalısın. Unutma ki yapabildiklerin değil yapamadıkların sana fayda sağlayacak. Bundan dolayı da senin için en zor olan ders hangisi ise onun üzerine daha çok gitmelisin ve ona daha çok zaman ayırmalısın. Peki sonrasında ders çalışmaya başladınız ama kaç dakika ders çalışmalısınız? Kaç dakika mola vermelisiniz? Bunu da belirlemeniz gerekiyor. Bir kere kesinlikle mola sürelerinizde net olmalısınız. Yani 40 dakika ders çalışıyorsanız 10 dakika mola vermelisiniz ve bunu sürekli yapmalısınız. Eğer şayet bir süre sonra 40 dakikadan fazla, yani 1 saat ders çalıştığınızı fark ederseniz 1 saatte bir mola vermelisiniz. Ama muhakkak mola sürelerinizi aşmamanız gerekiyor. Bu bizim için çok önemli bir nokta. Unutmayın. Başarı istiyorsak muhakkak istikrarlı olmalıyız. Başarı istikrar gerektirir arkadaşım. Peki sonrasında bir günde acaba kaç tane derse çalışmalıyım hocam derseniz bunun için bir plan program yapmanız lazım. Bir ders çalışma planınız yoksa günde kaç tane derse çalışmanız gerektiğiniz hakkında da bir fikriniz olmaz. Bu yüzden detaylarda da boğulursunuz. Bundan dolayı muhakkak bir plan program yapın kendinize. Haftalık olarak hangi derslere zaman ayırmanız gerektiğini belirleyin. Çizelgelerinizi oluşturun. Ondan sonra çalışmaya başlayın.
Ve bir bakacaksınız ki zaten bu plan program sayesinde her gün en az 3 tane ders çalıştığınızı fark edeceksiniz. Bundan dolayı plan program edinmeniz gerekiyor. Unutmayın, haftalık planlar yapın kendinize. Bu önemli bir detay. Peki ben her dersten kaç tane soru bankası bitirmeliyim hocam diyeniniz var mı? Bakın, amaç soru bankası bitirmek değil. Amacınız çok soru çözmek. Böylelikle konuları pekiştireceksiniz. Yani sizin haftalık rekorlarınız olmalı. Normalde ortalama haftada mesela 1200 soru çözen bir öğrenci olduğunuzu farz edelim. 1200 soruyu geçmelisiniz. Az önce dedik ya, kendimizi tanımalıyız. Konfor alanımızdan çıkmalıyız. Haftada 1200 soru çözen bir öğrenciyseniz bir sonraki haftaki hedefiniz 1400 soru olsun. Yani sizin amacınız çok soru çözmek arkadaşım. 1400 soruya bir süre sonra ulaştığınızı fark ettiniz. Tabii ki kendi rekorunuzu geçmeniz gerekiyor. Bir sonraki hafta 1700 soruyu hedeflemelisiniz. Ulaşabildiğiniz kadar çok fazlasını başarmanız gerekiyor. Peki TYT, AYT'yi 5 ay kala acaba ne zaman bitirmem gerekiyor derseniz sınav gününe kadar bitirmek diye bir şey yok arkadaşım. Tabii ki sürekli tekrar etmen lazım, sürekli pekiştirmen lazım. Tabii ki diyoruz ki bol soru çözmemiz gerekiyor. Eğer şayet TYT'yi şu ana kadar bitirdiysek hemen branş denemelerine, haftalık çözümlere geçmemiz gerekiyor. Ama sınav gününe kadar TYT'yi, AYT'yi bitirdim deyip kenara çekilmek diye bir şey yok arkadaşım. Peki her gün deneme çözmeli miyim dersen net sayın aslında senin deneme uygulama sıklığını belirleyecek. Eğer şu an TYT üzerine konuşacak olursak 0 ila 50 net arasında bir net ortalamanız varsa haftada bir muhakkak genel bir deneme çözmeniz lazım ki bu 0-50 net skalasından daha yukarılara çıkabilirsiniz. Eğer şu an 50 ile 80 net arasında zaten ben TYT'de net yapıyorum öğretmenim diyorsanız haftada 2 tane TYT denemesi çözmelisiniz ve eğer şu an 80 ve üstü net yapan bir öğrenciyseniz haftada çözdüğünüz deneme sayısını 3'e çıkartabilirsiniz. Tabii ki bunun yanında branş denemesi çözmeyi de ihmal etmemeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde her gün 20 tane paragraf, 20 tane de problem çözmeyi ihmal etmemelisiniz. Ama zaten bu bir sizin için rutinse artık bu sayıyı neye çıkartabilirim? 30'a çıkartabilirim. 30 paragraf, 30 problem şeklinde hedefimi yükseltebilirim arkadaşım. Peki sosyal etkinliklere de zaman ayırmam gerekiyor mu dersen tabii ki gerekiyor. Sınava evet 5 ay kalmış olabilir ama senin sadece hayatındaki tek odak sınav da değil arkadaşım. Sen bir bireysin, sen bir insansın. Tabii ki spor yapacaksın, müzik dinleyeceksin, kitap okuyacaksın ama bunların da bir sınırı olmalı. Tabii ki günde 30 dakika kitap okuyabilirsin ya da 30 dakika yürüyüş yapabilirsin. Ya da belki senin öğrenme stilin müzik dinleyerek gerçekleşiyordur. Bunu bilmiyoruz ki. 20 dakika günde müzik dinlemek ya da bir geometri sorusu çözerken müzik dinlemek belki de seni Çalışmanı daha verimli hale getirecek. Bu yüzden diyoruz ki sosyal etkinliklere de zaman ayırabilirsiniz. Sizin daha fazla deşarj olmanızı bunlar sağlayabilir. Peki günümüzün hastalığı olan şu sosyal medyaya ne yapacağız ya? Buna nasıl bir çözüm getireceğiz hocam derseniz günde 20 dakikadan fazla sosyal medya kullanmayın arkadaşım. O çağımızın hastalığının içerisine girdap gibi sizi çekecektir. Sakın hem bu şeylere düşmüyoruz. Ders çalışmanızı engelleyecek bu tuzaklarda bulunmayacağız. 20 dakikadan fazla Instagram, işte Twitter, başka ne olabilir? Facebook gibi gibi sosyal medya araçlarında fazla zaman kaybetmeyin. Milletin ne yaptığı sizi ilgilendirmiyor. Siz kendinizin ne yapmanız gerektiğini odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Bundan dolayı günde 20 dakikadan fazla sosyal medya önermiyoruz. O zaman diyoruz ki 5 ay kaldı. Bu 5 aylık süreçte biz konfor alanımızdan çıkmalıyız arkadaşım. Kendimizi tanımalıyız. Hedefimize ulaşmak için aslında fazlasıyla emek vermeliyiz. Unutmayın, emek vermeden başarı sizinle gelmez. Bizim size önerimiz günde en az 6 saat ders çalışmanız. Eğer şu an zaten siz 6 saat ders çalışabilen bir öğrenciyseniz lütfen konfor alanınızdan çıkıp bunu 7-8 saate çıkartmaya çalışın. Ne Der TV'de kalın, hoşça kalın.